Geçen hafta grup toplantısında Sayın Kılıçdaroğlu CHP'nin tarihini aklayacağım derken yine boğazına kadar suya battı. Ben ona söylemiştim, bu sular derin, senin boynunu aşar, ama maalesef öğüdümüze kulak asmıyor. Bakın 1940'larda kitapların neden yasaklandığını açıklıyor. Çok enteresan. Sakaldan, bıyıktan, tırnaktan bahsediyor. Kitap yasaklanmalarını meşru göstermeye çalışıyor. Kullandığı ifadeler aynen şöyle. Yasaklanan bu iki kitaptan biri Burdurlu Abidin Karaaslan'ın yazdığı Türkçe Namaz Sureleri isimli kitap diyor. İçeriğine baktım diyor. <laughs> Şimdi burası enteresan. Namazda okuduğumuz kunut dualarının eksik olduğunu görüyoruz diyor. Allah kabul etsin. Devam ediyor. Burası çok önemli. Ayeti eksik yazarsanız tahrifat yapmış olursunuz diyor. Bir kutsal kitabın ayetini tahrif etmeye hiç kimsenin hakkı da yetkisi de yoktur diyor. Belli ki Sayın Kılıçdaroğlu kunut dualarının ayet olmadığını bilmiyor. Değerli kardeşlerim, siz Kur'an'ı süs olarak duvara asarsanız kunut dualarının da ayet olduğunu zannedersiniz. Eskiden gazetelerde yılda bir tekrarlanan bir haber vardı. Bak bu haber çok önemli bir haber. Yeni kuşaklar bunu bilmez. Çok enteresan. Bu yıl Kurban Bayramı hac mevsimine rastladı diye. Böyle haber yaparlardı. Hani bazılarının cuma namazını kaza ediyorum demeleri gibi. Bunlar hep aynı zihniyettir. Sayın Kılıçdaroğlu son dönemde dini konulara merak sardı. Doğrusu şevkini kırmak istemiyorum. Fakat Sayın Kılıçdaroğlu, tekrar tavsiye ediyorum. Bilginiz olmayan bu sularda kulaç atmayın. Polemik yapmayın. İstismar kapısı aramayın.